Urfanatik TV ailesi olarak bizler de muhtarlarımızın 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü canı gönülden kutluyoruz. 19 Ekim Muhtarlar Günü sebebiyle Şanlıurfa merkez ilçelerinde görev yapan muhtarlar ile muhtar dernek başkanları Vali Abdullah Erin'i ziyaret etti.
Muhtarları makamında kabul eden Vali Abdullah Erin, her vesile ile beraber oldukları muhtarları bu özel günde kabulün büyük anlamı olduğunu belirterek nazik ziyaretlerinden dolayı muhtarlara teşekkür edip Muhtarlar Günü'nü kutladı.
Siz de bizimle beraber inşallah devam edersiniz. Sizin
Muhtarlara çalışmalarından dolayı teşekkür eden Vali Erin, devletle kamu idaresiyle olan ilişkilerinizden dolayı son derece memnunuz. Allah hepinizden razı olsun, birliğimizi beraberliğimizi daim etsin dedi.
İşler Bakanımızın Süleyman Soylu oraya gittiği için o burada da onu özellikle söylememi istedim. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sayın Valim, gerçekten aşının faydası çok.
Şanlıurfa'nın büyük bir şehir olmasıyla birlikte sıkıntıları da olduğunu kaydeden Vali Erin, sorunları hep birlikte birbirimize zarar vermeden işbirliği ve koordinasyon içerisinde çözmeye bakmalıyız. Kamu idaresinin ve yerel yönetimlerin yetişemediği durumlar olabilir. 2000'in üzerinde yerleşim yeriyle büyük bir alan ve buralara hizmet götürmek gerçekten zor.
Olan işbirliğinizden son derece memnunuz. Allah hepinizden razı olsun.